Kocaelispor takım kaptanı Hamza Mutlu Tekirdağspor'la 0-0 berabere kaldıkları maçtan sonra maçın değerlendirmesini mikrofonlarımıza yaptı.
Son bir haftadır maçın ateşini yaşayan, biz de maçın heyecanını yaşayan ve stada gelen bu kadar taraftarımızı galibiyetle uğurlayamadığımız için takım kaptanı olarak ben özür diliyorum. Maça gelirsek kaybedilen 2 puan oldu. Çünkü maçın başından sonuna kadar üstün bir oyun sergiledik. 6-7 tane pozisyonumuz var. Rakibin ikinci yarının başında bir tane pozisyonu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Maçtan sonra üstündük. Zaman zaman oyunun temposunu oyunda kopmaların olduğu zamanlar oldu. Bunun biraz da işte Tekirdağ maçının olmasının da etkisi vardı. Yani hepimizde dışarıdan da gözükmüştür. Bir gerginlik vardı doğal olarak. Ama bunların hiçbir bahane değil. Her ne olursa olsun topu kalenin içine sokmamız lazımdı. Bir olumlu tarafı var. Dediğim gibi maçın tamamında biz üstündük. Ama sonuçta 2 puan kaybettik. Biz Kocaelispor'uz. İç sahada beraberlikte puan aldık diye sevinecek bir takım değiliz. Bizim için her içerideki beraberlik 2 puan kaybıdır diye düşünüyorum. Hele bu şekildeki bir maçtan sonra kesinlikle 2 puan kayıp oldu. Yapacak bir şey yok. Umut verici bir oyun vardı. İnşallah telafi edeceğiz. Çünkü çok çok uzun bir maraton. Bal Ligi gibi bir sezon değil. 36 tane maç, 35 tane daha maçımız var önümüzde. Ben yine de buradan bütün arkadaşlarımın ayağına, yüreğine, hocalarımın emeğine, herkesin, bütün şehrin emeğine sağlık diyorum. 8-9 gün önce bir adele problemi yaşadım. Açıkçası Perşembe gününe kadar da pek oynayacak gibi değildim. Çünkü 4-5 tane antrenman kaçırdım, bir tane hazırlık maçı kaçırdım. Yani belki biraz duygularım mantığımın önüne geçti. Maç sabahı oynamak istediğimi söyledim. %100'e değildim belki ayak durumu olarak ama buradan elimden gelen mücadeleyi de verdiğimi düşünüyorum. Hocama da verdiği şans için teşekkür ederim.